Gülen Çeyiz'den herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere dört kat müslümlerimi tanıtacağım. Görmüş olduğunuz gibi bunların enleri bir kırklıdır bu şekilde. yüzde yüz pamuktur. Ayrıca bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Bunların renk ve desenlerimiz mevcuttur. Ee, gökkuşağı modelimiz bu şekilde, bir tarafları açık renk, bir tarafları koyu renk, su yeşilli modelimiz. Ve ayrıca bu şekilde pudra pembesi olan gökkuşaklı modelim. Bu da yıldızlı modellerimiz bu şekilde. Bir tarafı gene aynı koyu renk, bir tarafı açık renk. Bu da pudra pembesi. Gene aynı. Bu da kaktüslü modelim gene ayrıca. Bir tarafı açık renk, bir tarafı koyu renk. Bu da gri modelimiz bu şekilde görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar gene. Bunlar nerede kullanabilirsiniz? Baby'niz takımlarında, kundaklarda, bebek pançosunda, e, her şeyde kullanabilirsiniz bunları. E, mağazamıza müşterilerimizi bekleriz. İnşallah buyurun gelin. Beğeni ve yorum yapmayı, sayfamızı takip etmeyi unutmayınız arkadaşlar.